Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşil. Daha Trollface Quest'in altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Aynı zamanda Trollface Quest'in üçüncü oyunuyla da karşınızda oluyorum. E, oyunumuzun ismi Trollface Quest Video Memes. <laughs> Her ne kadar öyle gözükmese de Memes diye telaffuz ediliyor. Özellikle baktım bunun telaffuzuna. Ee, daha önceden e, bunun anlamını biliyorum. E, Reddit'te falan birkaç yerde görmüştüm arkadaşlar. E, ünlü olan videolar üzerine bir e, oyun yapmışlar diye düşünüyorum. Beraber bakacağız. Şöyle saçma sapan bir şey var, onu göstereyim. <laughs> Sadece bu. Hiçbir şey yok. Sadece bu yani. <laughs> Gözlerine dokununca mı kırpıyor? Yok, kendi kırpıyormuş. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. <laughs> Gülüyor. Sinir olana kadar bunu dinleyebilirsiniz. Sağ alt köşede e, Trollface Quest Sports ve Unlucky'yi de zaten daha önceki bölümlerde oynamıştım. İsterseniz onları izleyebilirsiniz önce. Onları izlemeniz çok önemli. Sonra buraya gelin ki bir şey kaybetmeyin. Trollemek üzerine <laughs> tabii ki trolleyemiyorum sizi. Ya bu videonun kapağına e, videonun ismiyle alakalı olarak çok güzel bir kapak koymak istedim ama yani dedim bana yakışmaz. Şimdi trollemiş olurum. <laughs> İnsanlar o kapağı görüp gelip izlerler ama dedim bana yakışmaz şimdi. O yüzden koymadım. Video Memes. Arkadaşlar memes değil <laughs> telaffuzu. İsterseniz e, bölümlere bir başlayalım. Bir on tane bölüm oynayalım. İlk olarak Red Bull'un e, en son kaçtı? otuz otuz kırk milyon falan oldu galiba. İzlenmiş bir videosu. Daha doğrusu bir rekor denemesi. E, şeyden kaç? otuz dokuz doğru ya, otuz dokuz kilometre yükseklikten atladı arkadaşlar. Felix bir şeydi ismi. Ee, dünya rekoru kırdı. Red Bull'un sponsorluğunda <laughs> Red Roll yazmışlar. Şimdi atlayacağım mı? Atla bakalım. Atlamıyor mu lan? Atla hadi lan, rekor kıracağız. Evet, kırmızıya bastım, ne oldu? Ne içtin lan? Elma suyu mu içtin? Lan atla atlayacaksan. Vallahi basıyorum her yere. <laughs> Atlamıyor. Atla lan hadi, tamam, korkma, bir şey yok. Atlayacaksın. Dünya rekoru kıracağız. Sonra elli milyon izlenecek o video. Hadi. Reklam olacak hadi. Red Roll. Red Bull. Vallahi atlamadı ya. Niye duruyorsun oğlum böyle ya? Hadi. Nerene basacağız? Vallahi her yerine tıklıyorum şu anda. Kaldı. Kaldı çocuk. Atla lan, aferin. Haydi, atlaması değil miydi olay? Direkt atla. Atla. <laughs> Atlamayacak demek ki. Ee? Aa, daha ilk bölümden takıldık ya.
İyi, bu muydu lan? Boğuldu herif. Ayaklarını kaldırdım. <laughs> Şöyle seviye seçe geleceğim. Bir sonrakine başlamadan önce şöyle mini oyunları göstereyim size. Bunlar da eğlenceli. İlk olarak troll patlatmaca. İn. Bak git. Oğlum bak git. Video, Türk video memesleri yapalım. Bir de arkadaşlar sizden bir şey istiyorum. Bundan sonraki bölümlerde, şimdi ilk videoyu ben tahmin ettim. Bundan sonraki bölümlerde oynayacağımız e, videoları arkadaşlar siz tahmin edin ve videonun açıklama kısmına yorum olarak atın. İkinci bölüm şuydu diye. Bu böyle. <laughs> Bu da <laughs> kimse görmeden salmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar salacağız. Tot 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 tot. Hayda, kokuyu aldılar galiba. Fazla salmıyorum da. Arkadaş asansörde de salınmaz ki. <laughs> Hakikaten asansörde de atılmaz ha. Ayıp yani. Ayıp denen bir şey var. Evet, troll kaydırma. Bu neymiş bakalım. Ha, şöyle oynatıyoruz. Şöyle oynatarak. <laughs> Evet. Bunlarla arkadaşlar troller, doları troller yapmışlar. Biriktiriyoruz. Biriktirdikçe de yeni bölümler açılıyor ve Troll Minecraft. Troll madenciliği oyun Türkçe olduğu için direkt çevirmişler. Evet, bulduk bir şeyler. Oh, oh yarasın daha çok. E, bunun taktiği arkadaşlar sürekli yan gitmek. Ben iki kere denedim. Hayda, patladık. Keşke aşağıya gitseydik. <laughs> Bu gelince bitiyor. Evet, mini oyunlar bu şekildeydi. Hemen ikinci bölümle devam edelim. Nesin lan sen? Portakal. Portakal herhalde. Yani turuncu kabak olamaz. Kabak olsa şekli olurdu. Portakal bu. Ne yapıyorsun? Niye yaptın lan? <laughs> Bunu, bu ne videosu acaba arkadaşlar? Biliyorsanız yazın. Niye gülüyorsun oğlum? Aha. Soyuldu. Ha, çekeceğiz. Üzerine dokununca olmuyor. Çekince portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir ya... Lan! Tükürme lan! Soyduk işte. Hızlı hızlı soyacağım, dur. Lan soyulmuyor şimdi. Başka parçam var mı? Ha? <laughs> Ben bir yalan uydurdum. Böyle bir video hatırlamıyorum ben. Sonrakine geçelim. Bu nedir? Sincap. Dın dın dın. Sincap'ın bir tane videosu vardı, o mu acaba da? Sincap ne yapıyorsun?
Aa, yiyor sincap. Yalan, daha bir tane daha ye, hepsi senin. Aa, bizimki de yedi. Bizimki de. Bak. Aa, ikinciye yedi. Hop. Götür bakalım. Hop. Ne oldu, yedik? Ne oldu lan? Sen ye. Sen ye. Sen ye, tamam. Bir şey hareket mi yapıyorsun kızım? Hiç hareket mi hareket? Aa, sonuncuyu da yedi. <laughs> Hakikaten o ya. Bunun da bir elli milyon izlenmesi vardır. <laughs> Bu da eski bir video. Dın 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 dın. Sincap neydi ya? Squir Squirrel mıydı? Garip bir şey vardı. Neyse. <laughs> Videoyu bulanlar arkadaşlar yorum olarak video linkini paylaşmayı unutmayın ki hep beraber izleyelim. Ben de çok merak ediyorum hangisi hangisi. Sonraki seviyeye geçelim. Bu nedir? Right.
Do the troll face shake.
Haydi olmadı. Gençler sıkılmışlar herhalde. Ha. <laughs> Harlem Shake.
Do the troll face shake.
<laughs> Bir kişinin kafada bir şey var. Diğerleri oynuyor sadece daha sonra. Dostum sen nesin? Teyzem kızmış. Ee? Teyzemin, ben teyzeme dokunuyorum şu anda sürekli. İlgisini çekemiyor adamın. Ah, yanlış oldu. Adama dokundum, telefonu düştü. Hadi teyzem uç. Aferin şakacı. Seni şakacı seni. Kikiri kikiri. Dur lan. Burada bir şey var. Aynı yerlere dönüyor teyzem ya. Niye yapıyorsun bunu? Heh, çöp kutusuna atacağız. <laughs> Teyzemi niye çöp kutusuna attın ya? <laughs> Kesin bu da vardır. Bilmiyorum ama bu videoyu da. Evet, play'e bastım.
Video in the zoo, my first video, this is my first video in the zoo, this is my first video in the video in the zoo, my first.
YouTube'da video izliyoruz. Aa, adam hareket ediyor. Git lan. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Oh, yarasın çocuğuma. <laughs> Bu mu yani? Fil, fillerin tuvalet yapmasını videoya mı çekmişler? Herhalde o da ünlü oldu. Muhtemelen on milyonlarca izlenmiştir ki buraya konu olmuş. <laughs> Evet, ne yapıyorsun? Blender'a telefon attık. Karıştır bakalım. Kapat. Oh, yarasın.
Tamam. Deney bu. Deney videosu. Yapılan bir şey. iPhone falan parçalıyorlar ya. Bayağı da olay oluyor Blender'la. Bizim Vedat'la da aslında bir tane parçalayalım. Oha diyorum da var bir Vedat, biliyorsunuzdur Blender'ımız. Olmadı ama seviyeye geçemedik. Ne yapacağız? Bunlar ne? Aa! otuz üç on. <laughs> Tamam. otuz üç on kesin parçalanmaz. <laughs> Dediğim gibi. <laughs> Adamlar otuz üç on koymuş ya. <laughs> Yurt dışında da ünlü mü ya otuz üç on? Türkiye'de ünlü olduğunu biliyoruz da. <laughs> Aa, bu şey herhalde. Sana gelmeden, yolu bilmeden dayanamam canım seni görmeden. <laughs> Duş altında şarkı söyleyen bir adam vardı ya bizde. Ama Türk koymazlar herhalde. Gir söyle bakalım. Aç suyu da. Rararay raray raray raray. Ne oldu lan? Söylesene şarkını. <laughs> Gayet. <laughs> O da ünlü bir video. Gir bakalım duşun altına. Şu ne? Old troll. Eski trollerden kimler kaldı? Suyu açtım. Suyu kapadım. Suyu açtım. Aç suyu. Hayda, suyu kapadım. Bu ne lan? <laughs> At çıktı. <laughs> Neden? Üstündeki de kelebek. <laughs> Vay, O Ses Türkiye. Abi, abi şimdi Gökhan, hangisi Gökhan bunların? Gökhan'ı biliyorum O Ses Türkiye'den. De arkadaş mikrofonu <laughs> nasıl tutuyor ya? E, ne yapacağız? Amcam çok kafayı oynuyor. Senin kafa çok oynuyor amcam, çık sahneye. Yeşili seçtim. Dönün lan hadi. Oo. Yo. Troll I am. <laughs> Olmadı yalnız. Siyah saçlıyı seçtim. Çal çocuğum çal. Sen dön. Çal çal amcam, şu amcama ben gıcık oldum ya. Bir tek o kafasını çeviriyor yalnız en seyircilerden. Bu da olmadı. Teyzem sen söyle bakalım. Ortadaki döner sana da. <laughs> Herkesin şeyi ayrı. Troll Jones. Ben yabancı O Ses Türkiye, o, <laughs> yabancı O Ses Türkiye neyse. <laughs> Yabancı O Ses Türkiye nasıl olduğunu bilmiyorum. O Ses Amerika herhalde bu. Da mikrofonu hala garip tutuyor. Dur bakalım ne yapacağız?
Bu amcada bir şey var bak, ben hissediyorum şu amcada bir şey var. Mikrofonla bir şey oluyor mu? Yok. Siz baştan dönüyor musunuz? Bunlara dokununca sadece gülüyorlar. Evet koçum. Gözlüklere bak. Şekil. Hayda. Seyircilerden biri çıktı. <laughs> Troll James sunucusu da. Kesin bunlar bir anlamı vardır da. Amcam. <laughs> Seviyeyi tamamladık. <laughs> O ses Türkiye. Yabancı ama. <laughs> Bu nedir? Aa, bu arada arkadaşlar sağ üstte şey var. Bu kuşları bulmaya çalışacağız. Daha önceden nasıl kaçırdım ya? Hiç aklıma gelmedi onları bulmak. Kuş bulacağız arkadaşlar. Şu an bir tane buldum. Muhtemelen bir tane iki tane atlamıştım. Gördüğünüz varsa yorum olarak atabilirsiniz de ben bakacağım özellikle. Yeniden oynayacağım bunu videodan sonra. Sok bakayım ha elini. Ağzına sokacağım, belli oldu. Isır çocuğum. Isır ısır. Charlie bit my finger. Değildir herhalde bu. <laughs> Bu şekilde. Hadi bir bölüm daha oynayalım. Çok merak ettim. Ne yapıyorsun dostum? Aha. Kedinin ateş ettiği video mu var? Şuralarda bir şey yok. Ateş et lan. Bang. Olmadı. Çıktı dışarı. Amcam sen bir şey hareket mi yapacaksın? Aha amcam gitti. Amcam nereye gittin lan? Ateş et. Bang. Havayı vurdu. Olmadı. Amcam git. Yok amcam gitmiyor. Kedi çıkınca amcam gidiyor. Kedi çık. Amcam git. Kediye dokunmayacağım. Buradan bir şey çıkacak mı? Yok. Kafa, kedinin kafaya bir şey düşürelim. Yok. Amcam senin şalını mı değiştireceksin? Elini mi uzat? Aha amcamın kafa değişti. Ne oldu lan? Sarılacağınız mı? Bu ne be? <laughs> Vallahi bunu da anlamadım. Kesin bunların da videoları vardır arkadaşlar. Araştıracağım ama özellikle bu bölümden sonra. İsterseniz bir videonun daha sonuna gelelim. Ördek bulmamız gerekiyormuş. Ördekleri atladım. Troll Sinema diye bir şey daha var. O da reklam izlettiriyor size. Reklam izlerseniz troller veriyor. Ee, iki yüz elli trolle de zaten açılmış. Yok yüz elliye açıldı herhalde. yüz elliye açıldı. Burası kaç? Burası da açılmış. Burası da açılmış. Normalde bunlar ha bak iki yüz elli troller bulunca da yeni bölümler açılacak. Demek ki bir öncekileri açmışız. ellide yüzde falan açılıyordu herhalde. Şöyle geri gelelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. <laughs> Gülme lan. <laughs>